Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dördüncü ünitemiz olan On the Phone konusuna bakacağız. Öncelikle bakalım neler göreceğiz. Konu başlıklarımızı görelim. Expressing concern and sympathy. Kaygı ve anlayış, sempatilerimizi yani anlayışlarımızı ifade etme. Following phone conversation, telefon konuşmalarını takip etme. Making simple inquiries, basit alıştırmalar yapma. Stating decisions taken at the time of speaking, konuşma anında alınan kararlara bakacağız arkadaşlar. Öncelikle these are the words about telephones. Telefonla ilgili, telefon hakkındaki cümlelerimize bir bakalım arkadaşlar. Available, müsait. Memo, not. Contact, iletişim kurmak, bağlantı kurmak. Hold on, beklemek. Dial, tuşlamak. Pick up, telefonu açmak. Engage, meşgul. Text, mesaj yazmak. Hang up, telefonu kapatmak. Put someone through, birisine bağlamak. Leave message, mesaj bırakmak. Call, aramak. Out of order, arızalı, bozuk. Payphone, ankesörlü telefon. Connect, bağlantı kurmak. Smoke signal, duman işareti. Smartphone application, akıllı telefon uygulamaları. Talk face to face, yüz yüze konuşma. Send an email, mail gönderme. Text a message, mesaj yazma. Write a letter, mektup yazma. Make a phone call, telefon araması yapma. Use social network, e, sosyal paylaşımları kullanma. Give tips, ipucu verme. Donate, bağış yapma. Refugee, mülteci. Disable, kullanışsız. Keep in touch, iletişim kurmak. Network, ağ. Sophisticated, ileri teknoloji. Frequency, frekans. Base station, baz istasyonu. Disguise, gizlenmek. Transmit, iletmek. Get through, telefon bağlantısı sağlamak. Communicate, iletişim kurmak. User, kullanıcı. Worry, endişelenmek. Send, göndermek. Mobile phone, cep telefonu. Match the words. Kelimeleri eşleştirme arkadaşlar. Bir alıştırma yapalım. Engage, meşgul demekti. Yani in use, G arkadaşlar. Meşgul anlamında. Worry, endişelenmek demekti. Yani be concern.
Hold on, beklemeye almak demekti. Yani wait, C. Perhaps, belki demekti arkadaşlar. Hangisi? F, maybe. Belki anlamında. Keep in touch, iletişim kurmak. Hangisi arkadaşlar karşı tarafta bakalım. Communicate, iletişim kurmak. E olacak. Memo, not demekti. Yani short note. D. Disguise, gizlemek demekti. Yani hide, gizlemek anlamında. Send, göndermek demekti. Send a message. Mesaj göndermek. I. Limit, sınırlamak demekti. The numbers, J. Numaraları sınırlandırmak. Pick, ne olacak arkadaşlar? Pick up, telefonu açmak demekti. Şimdi geldik. Telefon konuşmalarında kullanacağımız kendini tanıtma, birisini sorma. Bu kalıpları arkadaşlar ezberlememiz gerekiyor. Çünkü genel konuşma tarzlarında, diyaloglarında hep aynı şeyler fakat boşluklar değişecek. Biz bunların hepsini ezberlersek soru çözümüne daha yardımcı olacak. Hemen başlayalım. Introducing yourself, kendini tanıtmayla başlayalım. Telefonu açtık ve kendimizi tanıtıyoruz. Hello, this is Jack calling. Merhaba, Jack arıyor. Hey Susan, it's Jack calling. Merhaba Susan. Jack arıyor tekrardan. Hi, it's Jack from the school. Merhaba, ben okuldan Jack arkadaşlar. Bu şekilde kendimizi tanıtabiliriz. Asking to speak with someone. Hemen bakalım, birisini soracağız arkadaşlar. Is Steve in? Steve orada mı? May I speak, speak to Steve? Spe- Steve'le konuşabilir miyim? Is that Steve there? Steve orada mı? Can I talk to Steve? Steve'le konuşabilir miyim? Bu şekilde telefonda birisini isterken sorular sorabiliriz arkadaşlar. Connecting someone, birisine bağlama. Hemen bakalım. Hang on a minute, I will get him or her. Bir dakika bekleyin. Telefona veriyorum. Onu veriyorum. Can you hold on a moment please? Bir dakika bekleyebilir misiniz lütfen? Just a second, I will get him. Bir saniye lütfen, bağlıyorum. Please hold on. I will put you through to him, her. Lütfen bekleyin. Put through birisine bağlamaktı. Sizi bağlayacağım ona.
All of our operators are busy at this time. Şu an bütün operatörlerimiz meşgul. Taking a message for someone. Birisine, birisi için mesaj alma. I'm afraid he isn't available at the moment. Who is calling? Korkarım ki şu an müsait değil. Kim arıyor? Steve isn't in. Would you like to leave a message? Steve burada değil. Mesaj bırakmak ister misiniz? He is busy now. Can I ask who is calling? Şu an o meşgul. Meşgul. Kim arıyor sorabilir miyim? He is busy right now. Can you call again later? Şu an meşgul. Tekrar daha sonra arayabilir misiniz diye mesajları alabiliriz arkadaşlar. Leaving a message. Mesaj bırakma. Can you tell him Jack called please? Jack'in aradığını ona söyleyebilir misiniz? No, thanks, okay. I will call back later. Hayır, teşekkürler. Daha sonra arayacağım. Thanks, my number is three double two four five six seven extension twelve. Teşekkürler, numaram bla bla bla, dahili numara hattı on iki. Thanks. Eh, could you ask him to call Desmond when he gets in? O geldiğinde Desmond'ı aramasını ona söyleyebilir misiniz? Bu da arkadaşlar telefonda mesaj bırakırken kullanacağımız kalıp cümle türleri. How to say a phone number. Telefon numarasını nasıl söyleriz arkadaşlar? Telefon numarası okurken, söylerken numaralarımızı tek tek okuyacağız arkadaşlar. Mesela three, one, two, sıfır için oh, seven, five, two. Tek tek okuyoruz. Eğer iki tane varsa, bunun gibi ardarda arda iki numara varsa, four yine tek tek okuyoruz. two, five, iki varsa double six yani iki tane altı. four, three. Bu şekilde arkadaşlar telefon numaralarımızı söylerken tek tek e, sayılarımızı ifade edebiliyoruz. Con expressing concern. Kaygılarımızı ifade etme. Hemen örneklere bakalım. I'm worried about you because. Senin için endişeliyim çünkü bla bla bla. Kaygı ifade ediyoruz arkadaşlar. Tell me more about bla bla. Bunun hakkında daha fazla bana söylemelisin. What's the matter with you? Sorunun ne? What's the problem with you? Problem ne? What's wrong with you? Yine aynı şekilde problem ne? Sorunun ne? Bu şekilde biz kaygılarımızı ifade edebiliyoruz.
Expressing sympathy, yani sempatilerimizi, yani anlayış, ilgilerimizi ifade ederken. I'm sorry to hear that. Bunu duyduğuma üzüldüm. I'm sorry for you. Senin için üzgünüm. I'm thinking of you. Senin için seni düşünüyorum. I will miss you. Seni özleyeceğim. I hope things get better soon. Umarım her şey daha iyi olur. I hope you will feel better soon. Umarım sen daha iyi hissedeceksin diye biz sempatimizi, ilgimizi ifade ederken bu tarz kalıpları, cümleleri kullanabiliriz. Repeating the speech, konuşmayı tekrar etme. Bu da sorularda çok karşımıza çıkan e, kalıplardan arkadaşlar. Mesela soruda aynı şeyi tekrar ettiğinde hemen biz oraya tekrar eder misin, e, daha yavaş konuşur musun gibi şeyler söylememiz gerekecek. Hemen bakalım nasıl kuruyormuşuz o cümleleri. Birincisi, can you repeat that please? Tekrar edebilir misiniz lütfen? I beg your pardon. Affınıza sığınırım. Pardon me. Affedersiniz. Sorry, what did you say? Üzgünüm, ne söylediniz? Can you say it slowly please? Biraz daha yavaş söyleyebilir misiniz lütfen? What, ne? Excuse me, affedersiniz. Say it again please. Tekrar söyleyebilir misiniz lütfen? Gibi tekrar etmesini arkadaşlar konuşmada isteyebiliriz. Konumuz will, won't, yani gelecek e, zamanla ilgili cümleler kurarken will ve won't kullanır, kullanırız arkadaşlar. Cümle yapımız neydi? Öznemizden öncelikle öznemizi yazıyoruz. Will ya da won't, olumsuz yapmak istiyorsak won't, olumlu yapmak istiyorsak will. Daha sonrasında da fiilimiz yalın halde, yani birinci halinde kullanılır arkadaşlar. Peki will, won't'un kullanım yerlerine bakalım. Will is used to make future predictions. Gelecekle ilgili tahminler yaparken biz neyi kullanıyoruz? Ee, will kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela bakalım. I will be a teacher. Öğretmen olacağım. He will travel around the world. O dünyayı seyahat edecek. He will, she will have lots of pets. Çok fazla evcil hayvanı olacak. Children won't go to school. Çocuklar okula gitmeyecek. Gelecekle ilgili tahminlerimizi arkadaşlar will ile kuruyoruz.
Will is used for offers and promises. Tekliflerimizde, önerilerimizde ve sözlerimizde söz verirken biz will'i kullanırız arkadaşlar. Hemen bakalım. Zaten cümlemiz değişmiyor. Will artı fiilimin birinci hali. I will get back to you in an hour. Bir saat içinde sana döneceğim. We will send you an email. Biz sana mail göndereceğiz. I hope you will come to my party. Umarım partime geleceksin, gelirsin. We will meet next Saturday then. Biz o zaman gelecek cumartesi buluşacağız. I promise I will study my lessons. Söz veriyorum, derslerime çalışacağım. Söz verirken ve tekliflerimizde, önerilerimizde biz will'i kullanıyorduk. Peki bu kalıplara bakalım arkadaşlar. I think, I don't think, I'm sure, in my opinion, I hope. Bunlar arkadaşlar yani kişisel bilgilerimizi, fikirlerimizi söylemek için biz yine will'i kullanırız. I think, bence. I don't think, bence öyle değil. I'm sure, eminim. In my opinion, benim fikrime göre, bana göre. I hope, umarım. Bunlardan sonra arkadaşlar biz will'le cümle kurarız. Hemen bakalım örneklerimize. I don't know, I, I think she will talk to you. Bence o seninle konuşacak. Fikir yürütüyoruz arkadaşlar. O yüzden biz devamında will'le cümle kuruyoruz. I'm sure he will call me tomorrow. Eminim o yarın beni arayacak. I hope they will meet us next week. Umarım onlar gelecek hafta bizimle buluşacaklar. The line is engaged. I don't think they will call us later. Hat meşgul. Ee, onların bizi daha sonra arayacağını düşünmüyorum. Yani arkadaşlar I think, I don't think, I'm sure, in my opinion, I hope gibi kalıplarımızdan sonra kişisel bilgilerimizi söylerken, pardon, kişisel fikirlerimizi söylerken will, gelecek zaman olan will e, zamanımızı kullanıyoruz arkadaşlar.